Evet, merhabalar. Sinan ben. Tekrar birlikteyiz. Uzun zamandan sonra bir Japonya tatili yaptım. Onların vloglarını da hazırlayacağım. Fakat uçak yolculuğunda Türk Hava Yolları beni dinliyorsan teşekkür ederim. Çünkü bayağı iyi filmler vardı. Ben de bir film seçtim. Zaten uzun zamandır izlemek istiyordum. Prestij Meselesi. Bu bir amme hizmetidir bu arada. Ben sizin için izledim ve neden sizin izlememeniz gerektiğini tek tek açıklayacağım az sonra. Mahsun Kırmızıgül yani bir vaka. Kendisine tavsiyem bu sinema işlerinden bir an önce artık sıyrılması, bırakması, müziğe devam etsin. Şarkıları, türküleri daha dinlenilebilir bence. Yani bilmiyorum, 8. filmi galiba, 7. mi 8. mi? Hala daha amatör hatalar görüyorum. Tek tek değineceğim neden beğenmediğime dair. <clears throat> 5'e ayırdım filmi. Hikaye, senaryo, prodüksiyon, yönetmen, görüntü yönetmenliği, oyunculuk ve müzik kategorilerine ayırdım. Şimdi kısaca filmden biraz bahsetmek gerekirse, film 1990'ların başında, 1980'lerin sonunda prestij müziğin doğuşunu anlatan bir film. Bu prestij müzik nedir? Bizim jenerasyon Y kuşağı çok iyi bilir. Yani Hilmi Topaloğlu, işte Mahsun Kırmızıgül, daha sonra içine gelen Özcan Deniz, işte Haluk Leventler, bilmem neler, bayağı bir müzik ailesi olmuşlardı. Sonradan zaten kavga ederek de ayrılmışlardı. Kısa bir süre sonra da Hilmi Topaloğlu vefat etmişti bir hastalığından dolayı. Allah rahmet eylesin. Şimdi bu filmin zaten yapılmışı var bir kere. Neredesin Firuze? Fakat bu iki filmi yan yana koyduğumuzda Neredesin Firuze bir sanat eseri olarak ortaya çıkıyor. Neden? Çünkü her şeyiyle o absürtlüğü, komedi ve dram unsurlarını çok iyi kullanması ve her şeyi geçtim. Mahsun Kırmızıgül'ün bu filmde beceremediği bir şeyi beceriyor. Harika bir anlatım dili var. Yani örneğin Neredesin Firuze'de çok girmeyeceğim. Kısaca anlatacağım sadece. Bütün olayların sonunda bir müzik bölümü var. Müzikal bir hava var. Ardından yine değişik bir sahnelerle devam ediyor. Yine müzikal bir hava var vesaire vesaire. Yani filmin bir sistematiği, bir ritmi var kendi içinde. Görüntüleri, renkleri, her şey çok uyumlu ve çok da iyi oynanmış bir film. Yani karakterler zora düşüyor, sonra tekrar ayağa kalkıyorlar. Senaryo şunu başarıyor Neredesin Firuze'de. Biz karakterlerin tarafını tutmayı seçiyoruz izleyiciler olarak. Fakat Prestij meselesinde şöyle bir sıkıntı var.
Hilmi Topaloğlu karakteri, yani Engin Hepileri'nin oynadığı karakter her şeyi başarabiliyor. Örneğin film bir gece kulübünde açılış yapıyor. Gece kulübü çok iyi işlemiyor. Ardından biri geliyor diyor ki işte Hilmi diyor gel diyor müzik şirketi kuralım. Tamam kuralım diyorlar ve müzik şirketi falan kuruluyor böyle bir anda. Hani herhangi bir altyapı yok. İşte şunu yapalım, şuna bir kaset yapalım, patlayacak. Kaset yapılıyor, hop gidiyoruz falan. Her şey böyle sanki <laughs> çocuk oyuncağı gibi. Bunu da neden diyorum? Yani şimdi biraz farklı olabilir ama zamanında yani Türkiye'nin 90'larını biraz bilen insanlar o öyle şeylerin o kadar kolay kolay olmayacağını, gece hayatının böyle o güllük gülistanlık hadi sahneye çıkalım, eğlenelim olmadığını biliyordur diye düşünüyorum. Bu işin tefecisi var, mafyası var, haraççısı var, rakibi var, bilmem nesi var, devleti var. <laughs> Yani çok böyle anlatım dili çok böyle hani pembe toz pembe. Aa süper. Hilmi de süper bir adamdı zaten falan filan. Yani niye kavga ettin o zaman? Bunlar bayağı bir ayrıldılar daha sonra. Mahsun kendi şirketini kurdu falan filan. Neyse. Film ama Hilmi Topaloğlu'nu merkeze almış ve Hilmi Topaloğlu üzerinden dönemin müzik dünyasına ışık tutmuş demeyi çok isterdim. Zaten biraz maksat da buydu galiba. Ama sonuç olarak şöyle bir şey olmuş. Evet, Hilmi Topaloğlu'nu merkeze almışız. Onun özel hayatına da kısmen giriyoruz. Çocuğun işte eski karısına olan çocukları var, yeni karısı var, bilmem ne var. Dönemin müzik dünyasına, ortamına bakış atabilecek durumdayken, bu potansiyel varken bu potansiyel çok kullanılmamış açıkçası. Neden kullanılmamış? Önce hikayeyle başlayalım. Bir kere senaryoda ciddi kopukluklar var. Şimdi biyografi filmleri çekmek zaten başlı başına zor bir iştir. Neden? Çünkü bir insanın tüm hayatını 2 saate, 1,5 saate sığdırmak çok zor bir şeydir. Arada atlanacak detaylar vardır. Bu da kopukluk yaratır. Peki burada doğru bir tercih yapılmış. Belli bir dönemi ele alınmış. Yani sanırım 3-4 yılı bu Hilmi Topaloğlu'nun 3-4 yılını ele almışlar ama burada da yine ciddi kopukluklar var. Neden? Çünkü mesela bir amaç var. Amaca giden bir yol var ve sonuç olarak amaca ulaşma var. Fakat amaca giden yol hiçbir bölümde gösterilmemiş. Hep bir amaç konuyor ortaya. İşte ben bu çocuğu buradan çağırayım gelsin. Çocuk çağrılıyor, geliyor. Tamam, okey. Yani ama o arada neler yaşandığını hep bu da işte belli bir kopukluk yaratıyor belli bir süreden sonra. Bu bir çok gurme bir senaryo olayıdır aslında. İyi bir senarist bu hatalara düşmez. Çoğu şey çok çabuk geçilmiş. Örneğin daha iyi bir örnek verebilirsek Bohemian Rhapsody. Yani Freddie Mercury'nin hayatı, onun üzerinden Queen grubunun oluşumu, yükselişi vesaire. Burada nasıl anlatılmış bu olay? Hep bir şarkı üzerinden, bir şarkı var ortada. O şarkı üzerinden belli bir süreç anlatılıyor. Ondan sonra tekrar yine bir şarkı geliyor, yine belli bir süreç anlatıyor. Aynısını Ezel Akay da kullanmış zaten. Biraz farklı bir yöntemle.
Ama bu olaylar olurken karakterlerin değişimini de görüyoruz biz Bohemian Rhapsody'de. Yani bir gün bir şarkıdan sonra bakıyoruz ki Freddie Mercury bıyıkla çıkmış. İşte Neredesin Firuze'de bakıyoruz elbiseler değişiyor, tarzlar değişiyor falan filan. Burada ise karakterler gelişmiyor. Ve zaten karakterlerin yapısında da ciddi bir problem var. Mesela Hilmi Topaloğlu karakteri Superman gibi. Her şeyi başaran. Şöyle çok komik bir sahne olmuştu. Yani mesela bazı şeyleri senaryodan çıkarırsak eğer filme bir zararı yoksa o filmi filme koymanın o sahneyi filme koymanın bir anlamı da yok zaten. Çünkü mesela bir mafya babası geliyor Erkan Petekkaya. Her zamanki gibi <laughs> aslında Türk filmi klişesi. İşte borcunuzu ödeyin diyor. Ve öyle bir tiyatro çeviriyor ki Hilmi Topaloğlu. O adam da diyor ki vay benim Hilmi'm kardeşim, senin bana borcun yok. İşte al bu da benden sana para, ben bu parayı da istemiyorum. Şimdi bir karakter Süpermen olabilir aslında. Bir karakter her şeyi başarabilir. Ama bunun bir altyapısı olması lazım. Biz bu altyapıyı göremiyoruz. Hilmi Topaloğlu zaten bu kadar başarılı bir adamsa abi o zaman 40-45 yaşına kadar bu adam neredeydi? Yani 20 yaşında müzik ekibi kursaydı, müzik şirketi kursaydı, orada başarılı olsaydı. Bu adam 40-45 yaşına kadar belli bir pavyonun, anladığımız kadarıyla bir pavyonun müdürüymüş. Ve orada bir anda pavyon iyi gitmediği için böyle bir yol seçiyor falan. Ama inanılmaz bir ikna kabiliyeti var sözde. Yani altyapıyı görmemiz gerekiyor. Bu insanın neden böyle bir karakter olduğunu görmemiz gerekiyor. Sonra başka bir konu, yani mesela hikayeyle ilgili. Mesela <laughs> bu da yani artık piyeslerde, çocuk oyunlarında bile böyle bir şey yok. Karısı Hilmi'nin çocukları olduğunu öğreniyor eski karısından ve şöyle bir numara çeviriyor. Bayılıyor karısı, Hilmi'nin karısı bayılıyor ve herkes işte başına üşüşüyor ve sonuç olarak kadın diyor ki Hilmi diyor bir daha bunları yapma sakın, tamam mı diyor. O da tamam karıcığım sakın bayılma falan filan diyor böyle, sonra tekrar her şey güzelleşiyor falan. Okey. Hani olsa ne olur olmasa ne olur falan. Ya ciddi senaryo sıkıntıları var. Yani ciddi filmin büyük %60'ı falan çöp zaten. Gereksiz. Şebnem Bozoklu ki bence oyuncular arasında en iyi oynayan karakter. Bu karakterin neden olduğunu bilmiyoruz mesela. Birilerinin muhtemelen temsil ediyordur. Tahminim Seda Sayan. Ama Jale karakteri. Ama bu karakter neden var? Herhangi nasıl bir yol çizdiriyor insanlara? Tamam, karakterin abisi suç işliyor falan.
Evet. Sonuç olarak herkesin her şeye istediği anda ulaşması, özellikle Hilmi Topaloğlu karakterinin gerçekçiliği düşürüyor. Yani gerçekçiliği düşürdüğün andan itibaren film başka bir yöne doğru gidiyor. Şimdi mesela bunu Ezel Akay çok iyi kullanmıştı. Absürt öğeler katarak, bir işi karikatürize ederek. Zaten film çok karikatürize bir film ve bunu da zaten isteyerek yapan bir adam. O kostümlerden falan anlaşılacağı üzere. Ama burada ciddi, dramatik bir film çekilmek istemiş ama iş absürde doğru gitmiş. Öyle söyleyeyim. İkinci konu, ben anlamadığım bir şey var. Yani prodüksiyon konusu. Şimdi çok ciddi bir özentisizlik gördüm. Mekan seçimlerinde de öyle. Zaten film genel olarak 3-4 mekanda çekilmiş. Herhangi bir yani Hollywoodvari bir film değildi. Sanki Türk sinemasına yine tekrar geri dönülmüş. Bir ara Mahsun bu Hollywood'u denemişti çünkü. Neden? Onu da neden söylüyorum? Çünkü birkaç mekan var. İşte prodüksiyon şirketinin olduğu mekan, işte ev, Mahsun'un evi. Basit. Yani çok basit. Her şey çok basit. Sanki böyle bir dizi gibi çekilmiş film. 90'lar atmosferini yine de yaratmayı başarmışlar bir şekilde ama bu kesinlikle yönetmenin ve görüntü yönetmenin bir başarısı değil. Zaten birkaç kostümü, birkaç elbiseyi, birkaç posteri aslında 90'lar, birkaç renk, pastel renkler, 90'lara tekrar geri dönebiliyoruz. Onu da zaten bence istemeyerek başarmışlar bu arada. Öyle görünüyor yani. Dolayısıyla her şey çok ucuz duruyor filmde. Yani ve bu ucuzluğu bir şey daha sağlıyor. O da mesela dediğim gibi mekan seçimleri ama her şeyden önce ışık tasarımı. Yani bu ışık tasarımı, bu konu Türkiye'de çok bence anlaşılmıyor. Bir şey, bir filmde bu ışık olur, bu kamera olur. Bunların seyirci tarafından fark edilmemesi gerekiyor. Yani o dünyaya girebilmemiz için bunların fark edilmemesi gerekiyor. Mahsun Kırmızıgül'ün konservatuvarda bir sahnesi var. Işık bayağı bildiğiniz böyle ben buradayım diyor. Yani o kadar böyle bir saçma bir ışık, yoğun kontrastlı bir ışık kullanılmış ki böyle camdan içeri giriyor falan. Arkadaşlar bunların fark edilmemesi gerekiyor. Bunların doğal olması gerekiyor. Bunların yapay durmaması gerekiyor. Dolayısıyla bunların hepsi sinematografiyi düşürüyor. Sinematografiyi düşüren bir etken de görüntü yönetmeni aslında ve sonuç olarak yönetmen. Oraya da şimdi geleceğim. Fakat bu Mahsun'un konservatuvarla ilgili bir şey söyleyeyim. Orayı unuttum. Yani mesela konservatuvara gittiğini belirtmek istemiş galiba Mahsun Kırmızıgül bize. Bakın ben de işte doğuluyum ama konservatuvara gittim ve bilinçli, yetenekli bir adamım. Evet, Mahsun Kırmızıgül'ün birçok enstrüman çaldığını biliyoruz. Fakat konservatuvara gittiğini bilmiyorduk. Fakat orada şöyle bir sahne var. İşte konservatuvarın belli bir bölümü tabii ki doğal olarak bale bölümü. Balede de erkekler var böyle bıyıklı, kalıplı falan filan.
Mahsun Kırmızıgül onlara gidip onları izleyip gülüyor bu erkeklere. Erkekler de diyor ki işte biz Mahsun var, biz işte burada bunu hareketleri yapmayalım, bize dalga geçiyorlar. Ve bunu bir komiklik unsuru olarak filme konmuş. Yani bale yapan erkek Mahsun'un gözünde komik ve bu adam konservatuvar okumuş. Teşekkür ederim, konu bu kadardı. Şimdi yönetmen ve kamera 3. bölüm. Bir kere anlatım dili zayıf. Zaten az önce bahsettiğim konular, mekan, sinematografi, işte ses tasarımı falan, bunların hepsi bir anlatım diline, bir sinematografiye yardımcı oluyor ya. Dolayısıyla bunlar ucuz olduğu zaman yönetmen de bir nevi aslında işini yapamamış oluyor. Filmde iyi çıkmamış oluyor. Bunu tekrar söylüyorum. İyi kullanan bir adam Ezel Akay mesela Neredesin Firuze'de. Yani diğer filmlerinde de bunu kullanıyor. Genel bütün yan unsurlar filmin sinematografisine hizmet ediyor. Fakat burada öyle bir şey yok. Herhangi bir görüntü yönetmeni numarası yok. Sanki böyle işte herkesin yapabileceği şeyler. Kameraya koyalım. Hiçbir derinlik yok. Hiçbir değişik bir çekim yok. Hiçbir zeka unsuru yok. Yani bakmadım bile ismine görüntü yönetmeninin ama bu zaten hani görüntü yönetmeni sahneler, işte yönetmen sahneler, görüntü yönetmeni okey verir, o en iyi açıları bulmak zorundadır vesaire ama burada öyle bir şey de yok. İşte herhangi bir geçişlerde şurada burada hiçbir şey göremedim ben açıkçası. Filmin bir tek bazı beğendiğim noktası ise hafif böyle kurgu biraz daha iyiydi. Temposu iyiydi yani. Hani sıkılmadım filmi izlerken. Ama dediğim gibi yani film zaten sıkılınacak da bir film değil. Ortadaki malzeme zaten iyi. Kök iyi zaten. Topaloğlu karakteri ilginç bir karakter. Ama zaten bunu sahnelemek de sıkıntı. Zaten yönetmenin işi bunu sahnelemek. Hani mizansen. <laughs> Bunu yapamıyorsun sevgili Mahsun Kırmızıgül. Bunu zaten diğer filmlerinde de yapamadın. Birçok oyuncuyla, yani Haluk Bilginer gibi, işte Yıldız Kenter gibi birçok çok iyi oyuncularla, Zafer Ergin gibi, aklıma gelenleri söylüyorum. Oyuncularla çalışmış bir insan, birçok görüntü yönetmeniyle çalışmış bir insan, sanat yönetmeniyle çalışmış bir insan hala 8. 9. kaçıncı filmi bilmiyorum gerçekten. Hala daha mizansen yapmayı beceremiyorsa, hala da diyalog yazmayı beceremiyorsa, özellikle şu işte eşiyle olan, Hilmi Topaloğlu'nun eşiyle olan sahnelerde bu çok ciddi ön plana çıktı. Erkan Petekkaya sahnesi vesaire. Orada bir sıkıntı vardır. Ve sonuç olarak çatışmalar da zayıf. Ya filmde bir çatışma yok zaten. Yani mesela orada bu çok güzel hareketlerdeki adamın adı neydi unuttum şimdi. Benim isim hafızam çok zayıf. İşte Burhan Aydemir karakterini canlandırıyor aslında. Ha, Eser. Eser Yenenler. Eser Yenenler karakteri esasen iyi bir karakter. Yine karikatürize edilmiş. Bu ikisinin arasında bir çatışma var ama çatışma hemen böyle ay kardeşim falan diyor, böyle öpüyor Hilmi Topaloğlu. Hadi diyor ortak olalım. Ortak oluyorlar falan. Çatışma bitti, bu kadar. Geçmiş olsun.
Derinlik yok dediğim gibi, ışık dolayısıyla, mizansen dolayısıyla bir estetik yok ve tamamıyla böyle sanki 3. sınıf bir film gibi duruyor. Yani bir 3. sınıf ülkelerde, 3. dünya ülkelerinde çekilmiş bir dizi gibi duruyor film aslında. Ya mesela şu da var, konservatuvar bölümü var mesela. Tamamen fecaat bir bölüm. Neden var belli değil. Çünkü ya şu, aslında belli de <laughs> ben şöyle söyleyeyim. Konservatuvar hocası çünkü Mahsun Kırmızıgül'e destek veriyor. Konservatuvar hocası bir beyaz yaka, bir hoca ve doğudan gelen işte bıyıklı Mahsun'a destek çıkıyor ve ona para veriyor ve ona yardımcı oluyor. Bunu demeye çalışıyor aslında burada. Bunu göstermeye çalışıyor. Aslında bir eziklik, bir aşağılık kompleksi sendromu var ortada. Ama okey. Bunu göstermeye çalışıyor. Ben de işte bu yollardan geçtim falan filan demeye çalışıyor. Ama hani olmasa da olur birçok şey. Birçok şey çıkar. Bu detayları çıkar. Önemli detayları koy güzel kardeşim. Abi çok kolay bir şeyden bahsediyorum aslında ben. Veya bu detayları daha farklı bir şekilde de gösterebilirsin aslında. Yani tabii sadece eleştiri olmasın. Hadi konservatuvar hocasıyla çalışıp onunla yaptığın bir parçanın sonra patlaması ve oradan değişik bir karaktere evrilmen mesela. Mesela. Şu anda aklıma geldi. Evet. Bunu mesela Bohemian Rhapsody çok iyi yapıyor bu arada. Şimdi oyunculuk dedik. Şebnem Bozoklu biraz da Eser Yenenler dışında hiç kimseyi çok beğenmedim. Özellikle ben izledim, gördüm bazı şeyleri, işte yazıları. Engin Hepileri karakterini çok beğenmişler. Ben açıkçası fazla karikatürize, çok yapay buldum. Diğer Mahsun Kırmızıgül'ü oynayan gerçek hayattaki oğlu yani evet Mahsun'a benzemiş ama sadece benzemek yetmemiş. O amatörlükler ortada. Elini kolunu kullanmayı pek beceremiyor arkadaş ama okey yani amatör bir oyuncu. Özcan Deniz ve Özcan Deniz'in sinema tutkusunun oradan başladığını görmüş olduk. Böyle işte şunu yaparak mesela şöyle şunu yaparak, pardon yapamadım. Şöyle yaparak <laughs> sinemaya olan aşkını göstermeye çalışıyor Özcan Deniz. İşte Haluk Levent var. O da kötü yerlerden geçmiş, buralara kadar gelmiş ve ama bu insanların hiçbir duygu gösterdiğini görmüyoruz. Yani hep iyi gidiyor yolları. Zorluklarını görmüyoruz. Zorluklarını tabii ki sosyal, sosyokültürel zorluklarını görüyoruz. Ama karakterlerin değişim sağladığını hiçbir zaman göremiyoruz bu zorlukların sonucunda. Hep böyle çok iyiyiz, olacağız, yapacağız, yaptık. Hadi şimdi Mahsun da yapsın. Dolayısıyla Amatörce durmuş bu yan roller. Dediğim gibi kadro aslında çok geniş olmasına rağmen bir tek Şebnem Bozoklu'nun gerçekten çok beğendim oyunculuğunu. Biraz da Eser Yenenler ki gerçi Eser Yenenler olmasa da olurmuş aslında. Karakter olarak söylüyorum. Şimdi bir konu da müzik konusu. Bence ben başarılı bulduğum yegane nokta orası. Zaten bu insanlara 90'lı yıllarda çok maruz kalmış insanlarız biz. Sürekli her yerde Mahsun Kırmızıgül, her yerde Özcan Deniz, İbrahim Tatlıses, şu bu falan. Bazı şarkılarını bilmiyordum Özcan Deniz'in, bunu öğrenmiş oldum. Müzikler genel olarak bir hava katmış filme ama zaten genel olarak müzikler bu yüzden kullanılır. Mahsun da zaten müziği biraz daha kendi yönetmenlik, mizansen becerisiyle, senaryo becerisiyle başaramadığı duygu aktarımını müziklerle yapmaya çalışmış. Biraz ucuz bir yöntemdir ama başarabilmiş mi? Evet. Genel itibariyle filmin bir dünyası var. Evet ama dediğim gibi yani 90'lı yıllarda yaşamış bir insan şunu bilir. Birkaç kazak, bol kazak, birkaç pantolon, birkaç saç kesimi, birkaç renk, pastel renkle zaten şu anda biz de bunu başarabiliriz burada yani. Ezel Akay'ın çektiği Neredesin Firuze sanırım 2004-2003 yılı olsa gerek. Çok daha estetik, karakterler daha canlı, daha özenli ve bütün karakterlerin, örneğin Cem Özer aslında bir yan karakter olmasına rağmen bir karakteri, bir duruşu var. Haluk Bilginer, bu aslında çok zor bir şeydir yani bu kadar kısa bir sürede bu kadar karakteri açmak. Özcan Deniz'in bizzat kendisi oynamış ki çok başarılı buldum ben o filmde. Ve müzikal atmosferi de güzeldi. Buradan bir şey daha var. Son olarak aklıma gelmişken. Filmin bir bölümünde Mahsun Kırmızıgül TRT'ye çıkarılmıyor. Şimdi Mahsun Kırmızıgül'ün TRT'ye çıkarılmamasını belirtilmiyor da bunun iki sebebi oluyor. O dönemi bile biraz bilen insanlar bunu bilir. Bir, kökeninden dolayı çıkarılmıyordur Mahsun Kırmızıgül ama benim bildiğim Haluk Levent ve Özcan Deniz de aynı kökenden geliyor ama onlar çıkarılıyor. İki, İbrahim Tatlıses meselesi. Bunların ikisi çekişme halinde. İbrahim Tatlıses muhtemelen diyor ki işte bu benim rakibim olabilir, ben kralım, imparatorum, bunu çıkarmayalım, onu engelleyelim. Tamam. Okey. Bu olabilir. Fakat bunu nasıl yansıttığın zaten yönetmenin zekasını gösteren bir şey. Şimdi koca koca kelli felli adamlar bir mekanda oturuyorlar ve diyorlar ki ya Mahsun çıkmasın diyorlar Engin Hepileri'ye, yani Hilmi Topaloğlu'na. Onlar da diyor ki niye? Bunu nasıl anlatıyorlar biliyor musunuz? Birbirlerinin kulaklarını söyleyerek işte şu yüzden çıkmasın falan. Ya bu filmde böyle bir şey olabilir mi ya? Yani Örneğin İbrahim Tatlıses yüzünden çıkmamış olsun. Bunu acaba şu şekilde mi yapsaydık? Yani tam o neden diye sorulduğunda şöyle bir şey olabilirdi. Arkadan bir İbrahim Tatlıses posteri görürdük. TRT'den bir İbrahim Tatlıses şarkısı çıkardı. Birisi bir İbrahim Tatlıses şarkısı mırıldanırdı. Sahneye İbrahim Tatlıses cosplay çıkardı. Gibi gibi. Görsel olarak anlatmak. Görsel olarak. Yani film, sinema zaten budur. Görmemiz gerekiyor bazı şeyleri. Bazı şeyleri görmememiz gerekiyor. Bazı şeyleri görmemiz gerekiyor. Ama kulağa fısıldayarak bu anlatılmamalı. İşte bakın. Bu neden Mahsun Kırmızıgül'den olmayacağını çok net açıklayan bir sahneydi benim için. Ki bunu iki kere falan tekrarlıyorlar. Bir, yanlış hatırlamıyorsam. Neticede film bence vasat. 10 üzerinden 5 puan verebileceğim bir film. İyi noktaları da var. Az da olsa ama daha çok kötü noktaları var ve en çok kızdığım nokta da bu film zaten iyi bir film olabilirmiş. Yani hiçbir şey yapmasam bile bazen iyi bir film olabiliyor ya. Ama zaten Neredesin Firuze filmiyle doğal olarak kıyaslanacak bir filmken onun yanına bile yaklaşamamış. Bu Ezel Akay'a çok büyük bir hakaret olurdu yani. Dolayısıyla çok beğendiğimi söyleyemem. Ama izlemek isteyen varsa, biraz eğlenceli isteyen varsa buyursun izlesin. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Abone olursanız, yorum atarsanız çok sevinirim. Siz filmi nasıl buldunuz? Çok merak ediyorum açıkçası. Görüşmek üzere.